Bir yolda, nereye gittiğini bilmeden yürümek, cesaret mi yoksa çaresizlik midir? Yüzyıllardır dimdik ayakta duran bir ağaç, insan gözünden uzak, uzak bir tepede yalnızca doğanın elleriyle şekillenen bir yaşamın simgesiydi. Ağacın kökleri toprakla sarmaş dolaş olmuş, dalları ise rüzgarla sürekli dans ederken, bu ulu varlık, zamanın izlerine rağmen sessizliğini koruyordu. Yüzeyi, her yıl biraz daha derinleşen çatlaklarla sanki binlerce yıllık bir hikayeyi taşıyor gibiydi. Ne kasaba, ne köy bu ağacın varlığını fark etmişti. O sadece doğanın bir parçası, bir saklı sır gibi uzaklarda duruyordu. Bir gün, bir gezgin, doğa yürüyüşü sırasında bu ağacın yanına geldi. Yorgundu ama bu yorgunluk, sıradan bir tükenmişlikten çok daha derin bir şeydi. İçinde bir boşluk vardı, anlam veremediği bir huzursuzluk, kalbini ve aklını rahatsız eden bir arayış. Ağaç, her zamanki gibi sessizdi. Ancak gezginin dikkatini çeken, ağacın kabuğundaki ince çatlakların arasından süzülen bir ışık parıltısıydı. Bu, her gün karşılaştığı güneş ışığından farklıydı. Sanki bir şey onu çağırıyordu. Gezgin, daha dikkatli bakarak ağaca yaklaştı. Gözleri, köklerin arasına sıkışmış yosunlarla kaplı tuhaf bir metal parça buldu. Metalin yüzeyi düzgün, soğuk ve işlenmişti. Doğayla uyumlu olmayan bir şekilde şekillendirilmişti. Gezgin, metal parçasını eline aldığında hafif ama belirgin bir soğukluk hissetti. Eline aldığı parça ona tanıdık gelmeyen bir güç yayıyordu. Fakat ne olduğuna dair hiçbir fikri yoktu. Ağaç her zaman sessiz ve sabırlıydı ama gezginin yaptığı her hareketin sanki ağacın derinliklerinde bir yankı uyandırdığını hissediyordu. O anda gezginin aklına geldi. Ağacı daha yakından incelemeliydi. Gövdesine dikkatlice dokundu ve yavaşça parmağını gezdirerek ince çatlaklardan birini takip etmeye başladı. Aniden dokunduğu yerden derin bir yankı sesi duydu. Bu, hiç beklemediği bir sesti. Ağacın gövdesi gibi katı ve sağlam görünen bir şeyden, içten gelen bir yankı. Gezgin, bu yankının bir uyarı olduğunu hissetti. Yosunlarla kaplı bölgeyi dikkatlice kazıyarak bir çizgi keşfetti.
Bu çizgi sanki iki tahtanın birleştiği bir yeri andırıyordu. Metal parçasını kaldıraç gibi kullanarak paneli dikkatlice açtı. Yavaşça ağacın içindeki gizli bölme ortaya çıktı. Köklerin arasına sıkışmış küçük bir boşluk beliriverdi. Bu boşlukta yuvarlak bir taş küre vardı. Taş, derin oymalarla bezeli, şekilsiz fakat bir şekilde bir tür anlam taşıyan bir objeydi. Gezgin taşın üstündeki desenleri inceledi. Bu semboller ona çok tanıdık gelmedi ama bir içgüdüyle taşı alıp yuvasına yerleştirdi. Taşı yerleştirir, yerleştirmez, aniden toprak hareket etmeye başladı. Kökler ve toprak sanki kendi kendine hareket eder gibi bir hal aldı. Bir anda yerin altında bir geçit belirdi. Bu geçit derinlere uzanıyordu. Geçit, ağacın içinden geçerek karanlık bir tünele açılıyordu. Gezginin kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. Belirsiz bir korku ve merak iç içe geçmişti. Ama bir şekilde bu gizemli geçidi takip etmesi gerektiğini hissediyordu. Merdivenler tamamen köklerden örülmüş ve derinlere inen bir yol gibiydi. Serin ve karanlık bir havada gezgin dikkatlice adım attı. Basamaklar ona bilinçaltından bir melodi gibi geliyordu. Her adımda yankılanan bir ses, başka bir dünyaya açılan kapı gibi. Merdiven aşağıya indikçe gezginin hisleri güçleniyordu. Karanlık, huzursuzluk verici olmasına rağmen bir başka dünyaya aitmiş gibi bir his vardı. Oda, tam anlamıyla bir yeraltı mağarasından çok daha farklıydı. Burası, ağacın sırrını taşıyan bir çalışma alanı gibiydi. Odanın her köşesinde eski kitaplar, tuhaf aletler ve cam şişelerde garip sıvılar vardı. Raflarda sayısız obje bulunuyordu ama hepsinin bir amacı varmış gibi düzenli bir şekilde yerleştirilmişti. Odanın ortasında, masanın üzerinde bir taş obje vardı. Bu obje, gezginin yukarıda bulduğu taşın bir büyüğüydü. Taş, oldukça büyük ve ayrıntılıydı. Bir tür enerji yaydığını hissedebiliyordu. Gezgin, objeye dokunduğunda tüm oda birden parlamaya başladı. Işık her köşeye yayılıyor, havada süzülen semboller ortaya çıkıyordu. Bu semboller ona bir şeyler anlatıyordu ama ne olduklarını anlamak çok zordu. Tam o anda ağacın köklerinden gelen bir gürültü duyulmaya başladı. Kökler, sanki başka bir şeyin uyanmasına neden oluyordu. Işıklar odayı aydınlatırken gezginin kalbi hızla çarpmaya devam etti. Oda titredi, her şey sanki yerinden oynuyordu. Gezgin, masadaki taş objeyi kaldırmak için hareket etti. Ama bir içgüdü ona bunu yapmaması gerektiğini söylüyordu. Ne olduğunu anlamıyordu ama bir şeylerin tehlikeli bir şekilde harekete geçtiğini hissedebiliyordu.
O sırada odanın bir köşesinde duvarın içine gizlenmiş bir kapı belirdi. Bu kapı ince dallardan örülmüş bir perde gibiydi. Gezgin kapıya yaklaştığında dallar kendiliğinden hareket etti ve geçit açıldı. Derin, karanlık bir tünel ortaya çıktı. Geçitten gelen esinti, gezgine yabancı bir havayı taşıyordu. İçi kıpır kıpır oldu. Bir şeylerin doğru olduğunu ama bir o kadar da yanlış olduğunu hissediyordu. Ama bir şekilde artık geri dönmek mümkün değildi. Gezgin, tünelin derinliklerine doğru adımını attı. Bu geçit bir son değil, bir başlangıç mıydı? Ağaç ona nereye götürüyordu? Her şeyin farkında olmasına rağmen bir şekilde bu yolu izlemek zorundaydı. Bir adım daha attığında her şey aniden değişti. Tünel genişledi, etrafında bir ışık parladı ve huzur verici bir güç onu sarhoş etti. Kafasında eski bilgilerin yankıları çalmaya başladı. İşte, şimdi doğru yerdesiydi. Ağaç sadece bir rehberdi, ancak bu yolculuk içindeki gizli gücü keşfetmesiydi. Artık kendi yolunu çizecekti. Geçit son bulduğunda, gezgin bir adım daha atarak bilinmeyene doğru ilerledi. Her şey farklıydı ama bir şey kesindi. Bu sadece bir başlangıçtı.